Bir zamanlar uzak bir yerlerde zenginlik ve bollukla dolu bir kraliyette yaşayan insanlar vardı. İnsanlar muhteşem saraylarda yaşıyor ve lüks olanakların tadını çıkarıyorlardı. Ancak bu sınırların dışında fakirler de vardı. Onlar ise yeterince yiyecekleri, hatta sıcak bir yatakları bile olmadan toplumun gölgesinde yaşıyorlardı. Bu krallıkta ormanlarda, dağlarda ve göllerde yaşayan çeşitli hayvanlar da vardı. Zenginlerle fakirler arasındaki dengesizliği gözlemlediler ve insanların birbirlerine ne kadar az merhamet ettiklerinden üzüntü duydular. Bir gün hayvanlar zenginlere bir ders vermek ve hayatta para her şey değildir göstermek için bir şeyler yapmaya karar verdiler. Gizli bir toplantıda bir araya geldiler ve zenginlere kalplerini açmaları ve paylaşmaya ve merhamete yönlendirmek için bir dizi sınav koymaya karar verdiler. İlk sınav zenginlerin servetlerini yanlarına almadan ormanın içinden yürümelerini gerektiriyordu. Yollarında aç hayvanlarla karşılaştılar, yiyecek istediler. Zenginlerden bazıları hayvanları görmezden geldi ve sadece ilerledi. Ancak diğerleri merhamet gösterdi ve ihtiyaç sahibi hayvanlarla yiyeceklerini paylaştı. İkinci sınav fakirlerin yaşadığı küçük bir köyde gerçekleşti. Zenginler yiyecek, giysi ve barınak sağlayarak fakirlere yardım etmeleri istendi. Bazı zenginler tereddüt ettiler ve sadece kendi lükslerini düşündüler. Ancak diğerleri paylaşmanın ve yardım etmenin gerekliliğini fark ettiler ve cömertçe kalplerini ve cüzdanlarını açtılar. Sonunda zenginlere parayla iyileştirilemeyen ağır bir hastalıkla karşı karşıya kaldıkları son bir sınav verildi. Sağlığın ve mutluluğun servetle satın alınamayacağını ve gerçek mutluluğun başkalarına yardım etmek ve merhamet göstermek olduğunu öğrendiler. Bu sınavların sonunda zenginler paylaşmanın ve merhametin önemini anladılar. Servetlerini fakirlerle paylaşmaya ve diğerlerinin ihtiyaçlarını karşılamaya başladılar. Ve böylece krallık, insanlar ve hayvanlar için bir refah ve mutluluk yerine dönüştü.
Eğer bu hikayeyi beğendiysen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Her hafta yeni hikayelerde buluşmak üzere, hoşça kal.